Tat koku hassasiyetinde ağız sağlığına önem vermenizi isteriz. Dişlerinizi daha sık yemeklerden sonra fırçalamanızı öneririm bu süreçte. Ee, soğuk yemekler, soğuk meyveler size daha çok yardımcı olacaktır. Dolaptan işte karpuz tüketimi olabilir. Meyvelerinizi daha soğuk tüketmek sizin için e, daha iyi olacaktır. Ee, yine bu süreçte e, mutlaka o metalik tadı aldığınız tabağı, işte kaşığı, çatalı değiştirebilirsiniz. Tahta ürünler kullanabilirsiniz. Bunun desteği olacaktır. Belki baharatlarla zenginleştirebilirsiniz yemeklerinizi. Daha ağızdaki o tat değişikliğiniz için iyi gelecektir. Bu süreçteki su tüketiminizi içine meyveler koyarak, taze nane koyarak belki tadında değişiklik yapabilirsiniz. Yine ılık bir su içmektense dolaptan daha soğuk, serin bir su içmek sizinle daha iyi gelecektir. Daha rahat tüketiminizi sağlayacaktır.